Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü oyunumuzu kim anlatsın?
Ben.
Anlat bakalım Enes'ciğim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi taşlar var. Görmüşsünüzdür.
Evet, biz bu arada arkadaşlar Çanakkale'deyiz, yazlıktayız.
Evet.
Kumsaldan topladığımız taşları, evet, eski videolarımızda burada hamburger yapmıştık.
Geçen sene hamburger falan yapmıştık burada.
Çok zor şartlarda ama malzeme bulamamıştık. Arkadaşlar taşlarımız var. Taşlarımızı suya koyacağız taşlarımızı.
Evet.
İlk taşıran kaybediyor.
İlk taşınan kaybeder. Zaten
Başlayalım mı?
İlk önce benle başlasın.
Evet.
İkiden büyüğe.
Tamam, göre. Küçükten büyüğe hadi bakalım. Enes.
Bro.
İlk başta büyükleri koyun bence ki en son küçüklerle daha rahat hareket ederiz.
Ben.
Şimdi ping.
Bir dakika, bende bende. Şimdi bende. Devam anniş.
Şimdi ben de. Şimdi ben de.
Sen, evet Enes.
Sen çift çift.
<laughs>
Sen çift çift de.
Yavaş yavaş. Oo, hey hey. Bir dakika, bende az daha bu arada.
Tamam biliyorum.
Küçüklerden atayım. Bu arada masa herhalde yamuk.
Ben de ben de.
Azra'da. Enes sen de uyanıklık yapıyorsun ha önden. Şu küçüklerden alayım. Büyükleri çocukları bırakayım. Masa bu arada sanki yamuk. Daha var. Enes sende. Acayip yaklaştı. Küçük al anniş. Enes sende galiba bu iş bitecek.
Yes! Yes! Sen de bitti.
Bari kaybedeceğim arkadaşlar. Hakkıyla kazanıp büyük atıyorum.
Kayıp.
Ya.
Yes.
<laughs>
Yes.
Ben nasıl kaybetmedim orada hiç bilmiyorum.
Evet, Enes gerçekten kıl payı kaza şey yaptı. Kıl payı kaçırdı. İlk turda arkadaşlar e, Azra başlamıştı taşlar atmaya. Şimdi Enes başlayacak.
Ben burada mıyım?
Evet.
<laughs> Şimdi Enes başlasın. Enes, ben ve Azra olsun, olur mu? Tamam, hadi bakalım başla Enes'ciğim.
Tam tersi oluyor.
Önce Enes, sonra ben.
Ben büyüklerden başlayacağım.
Arkadaşlar çok hızlı atmıyorum. Çok hızlı atmıyoruz yoksa bardak kırılır falan.
Şimdi sen de Enes'ciğim. Bunu mu istiyorsun? Bu benim taşım, sen başka al.
Evet. Anne. Taş saklamak yok.
Ben şu... Ben de.
Tamam hadi.
Bakın ben şu siyah çok sevmiştim.
Aa, ne yapayım?
Buralar çok yavaş değil ama sonlara doğru çok heyecanlı oluyor.
Hadi.
Sen de.
Ha.
Annem attı.
Sen?
Hadi.
Şimdi artık yavaş yavaş.
Ben de.
Enes sende. Hadi bakalım.
Hadi taş attı.
Bir dakika. Aa, Tem gene mi bende olacak ya? Yok, bu sefer bende. O ben kurtardım arkadaşlar.
Sen de sen de.
Ben de ben.
Ya ben kurtarmam.
Azra, Enes de kurtardı.
Yes.
Sallama dur Enes. Azra da kurtardı. Nesin ya?
Sen de.
Gene mi bana ya? Arkadaşlar. Aa!
Taş var mı?
Taşmadı.
Enes. Sendin. Yes!
Azra. Tam ortaya at kızım.
Taştı.
At ortaya.
Bırak bırak.
Taştı mı?
Kaçmadı.
Ama evet.
Şimdi iki tane kaldı arkadaşlar. Bir küçük bir büyük. Ben küçüğü seçiyorum.
Ya tabii.
Sıra kimde?
Sen de.
Hayır, bu benden sonra kimde?
Ben de.
Enes.
O zaman Enes büyük ihtimal kaybedecek arkadaşlar.
Taştı mı?
Taşmadı.
Kaçmadı.
Taşmıyor, nasıl bir şeyse.
Aa.
Taştı.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi biz üçüncü rounddayız.
İkinci, üçüncü round. Hadi bakalım. Bu sefer ben başlayayım mı?
Evet.
Ben başlıyorum.
Azra annem başlıyor.
Tamam Azra sen başla hadi. Azra. Ben.
At.
Enes.
Aa.
Hadi bakalım.
Yok yine.
Hadi.
Hadi.
Sen de.
Git kol kilit at.
Azra, Enes sen,
Sen de sen de.
Sen de?
Enes sendeydi.
Ha.
Azra.
Ben de.
Bak yavaşlayın. Yamuk duruyor şu anda.
Bekle. Ben de ben de.
Ne yapayım?
Bir dakika. Vay.
Anne at.
Anne at derken annesi kaybedecek resmen. Damlıyor, daha damla damla damlayacak. Aa ya bu ne ya?
Yeah.
Şimdi kaç kaç oldu?
İki, iki, iki.
Üç.
Üç,
Üç.
Bir dakika Serhat kaç kaç oldu?
üç.
bir.
Azra üç, Enes iki, sen birsin.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar biz beşte beşi kazanan bitiririz dedik ama herhalde çok uzayacak bu.
Evet.
Ee, bir, bir el daha oynayalım. Bir elden sonra bitiririz büyük ihtimal.
Evet.
Şimdi dördüncü rounda geçiyoruz.
Arkadaşlar dördüncü rounddayız. Çık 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 çık.
Azra kazanabilir.
Başlayalım.
Şimdi Enes'le başlıyoruz. Enes, Azra, ben.
Evet.
Seri bir şekilde hadi kızım.
Ben
Yalnız bu suyu kim doldursa biraz fazla doldurmuş. <laughs> Hemen bitecek. Ben de Enes.
Annem.
Hadi. Yavaş.
Hakikaten iki dakika.
Gençler evet. Diyorum ben size hemen bitecek diye.
Yeah. Bitiriyorum arkadaşlar. Lama.
Buralar çok keyifli geçiyor.
Lama.
Doldur doldur doldur. Sonlara doğru.
Lamaika. Oha. Bırak ya.
Vay. Hadi ya bu ne ya? Yine mi bana kaldı ya? Yapma.
yeah. Yapacağım. Yes, taşıyacağım.
Enes'e küçük taş geldi.
<laughs> Şu kadarcık taş geldi.
Azra. Ay. Çok heyecanlı. Biraz zoomla Serhat. Küçücük taş geldi Enes'e. Vallahi iyi bak, karışık almamız iyi oldu. Hadi. Hadi.
Yeah!
Tamam dur sallama.
Damladı. Neyse.
Damlamadı.
Ama Azra böyle koyuyor.
İstediğin gibi koy. Sen de öyle koyabilirsin Enes.
Yeah!
Ya bu ne ya?
Ben kazandım.
Kazanmadın daha.
Kazanma ben kaybettim kızım. Siz ikiniz de kazandınız şu anda.
Yok.
Kızım daha bitmedi.
Ama dört olan ilk önce dört olan Azra olduğu için.
Tamam ama daha beşte bitiyor ya.
Tamam eğer şu an öyleyse bitirebiliriz. Bir tane daha yapabiliriz. Yapalım bir tane daha.
Azra dört, ben dördüm şu an.
Tamam ikiniz dört.
Hayır değilsin.
Azra dört, sen üç, annen bir.
Bir.
Bir mi? Bir miyim ben?
Evet.
Evet.
Ben yenen sayı.
Bir dakika sen kaçsın?
Dört.
üç.
Üç, dört,
Ha.
Azra dört.
bir.
Evet.
Bu durumda arkadaşlar ben kaybetmiş oluyorum.
Biz ikimiz yapıyoruz.
Enes ve Azra güzel. Onların ikisi iyi idare eder güzel.
Biz ikimiz yapalım mı?
Ben evet bence son oyunu.
Evet finali ikisi birlikte yapsın.
Son ikisini. Arkadaşlar şimdi beşinci roundumuzdayız. Son round. Annem zaten bir puan olduğu için annem çıkıyor.
Evet ben elendim arkadaşlar. Enes ve Azra arasında devam edecek.
Evet.
Bakalım bu oyunu kim kazanacak?
Evet.
Kazanan oyunun galibi oluyor arkadaşlar.
Evet.
Hadi bakalım başlıyorsunuz.
Başla.
Şu an ikisi de büyük taşlarla ilerliyor.
Ne yapacaktın anne?
Burası da yazlık yer olduğu için arkadaşlar tam taşlarla uygun güzel bir oyun olmuş oldu.
Bayağı hızlı gidiyorsunuz.
Evet, bir dakika bir sakin. Taşları seçe seçe gidin. Taşları seçe seçe gidin. <laughs> Sa- sona sa- büyük taş bırakmak da taktik aslında.
Neden?
Oo, bu da amma taş var. Çok fena bardak seçmişiz. O, küçük taş seçti Enes de. Allah.
Yandım ben kesin.
Hadi bakalım. Hadi bakalım, çok heyecanlı.
Falan.
Ama taş mı taşmadı?
Yes!
Azra, hadi Azra.
Hadi!
Azra'dayız arkadaşlar. Hadi bakalım.
Bekle.
Ya.
Yes!
<laughs> Kazanan Enes oldu arkadaşlar.
Evet.
Ar-
Ama nasıl oluyor?
Bu beşinciye iki puan.
İki puanla şey yapmış olduk anneciğim.
Ha.
Son, son kalan iki tane iki kişi oldunuz. Aslında ikisi çok güzel yarıştı arkadaşlar.
Bak bak nasıl yaptın?
Arkadaşlar oyunun galibi Enes oldu.
Evet.
Mükemmel bir oyundu. Biz çok keyif aldık. Short kısımlarından zaten bu videoyu görebilirsiniz.
Evet.
Sizi çok seviyoruz. Sayfamıza, kanalımıza abone olmayı.
Bir dakika. Tebrikler.
Ay yerim ben sizi ya.
Tam tersi olacaktı da neyse.
Bir dakika. Tebrikler.
Harikasınız. Arkadaşlar sayfamızı, kanalımızı takibe almayı, abone olmayı, beğeniler atmayı ve zil sesini açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.